Merhaba arkadaşlar, Kamuda Gündem kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, bu videoda size sendikanın alacağı aidat farkını söyleyeceğiz dostlar. Yanlış duymadınız tabii ki, işçinin alacağı fark değil. Sendikanın alacağı aidat farkını bu videoda göreceğiz dostlar. Kısa bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki bu videoyu yayınlamamdaki amaç herkes ne olduğunu herkes görsün. Dostlar, hiçbir şey saklanmasın. Bu videoları tabii ki herkesin yapmasını, herkesin izlemesini, herkesin bilgilenmesini amaçlıyoruz. O amaçla bu videoyu size yapıyoruz. Tabii ki hızlıca videoya geçelim. Sendikanın 7,5 ay için alacağı aidat farkı dostlar. Yani zaten o 7,5 ayda maaşlarımızdan fark paralarını almışlar. Ama bu bizim fark parasına da gözü olan sendikanın alacağı fark 3358 TL. Lütfen bu tutar için dostlar yorum kısmına yorumlarınızı bekliyoruz. Bitmedi dostlar videomuz. Sendikanın 7,5 ay için aldığı aidat 14.221 TL. Yani bir tediye parası dostlar. Yani bunlar Allah'tan reva mı? Ne yapmaya çalışılıyor? Böyle bir sistem var mı? Sizin güzel yorumlarınıza bırakıyoruz dostlar. Bu videoyu izleyen sendikacı arkadaşlarımız da var. Yani bu adalet mi? Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan dostlar bu parayı almak adalet mi? Sizin güzel yorumlarınıza bırakıyoruz. Videonun sonuna geldik. Hayırlı cumalar diliyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.